Çok sıcak ya.
Ayakta. Yaraydı.
İndir indir.
Yemedi yemedi yemedi, o tutar ya.
Yemez.
Ama tutar oğlum.
Yemez tabi adam.
Adamlık ya.
Onur abi.
Adamlık başka bir şey değil.
Ha bunu atayım da oradan gel sana.
Bak ver al bir daha sen alacaksın.
Ya ne yapıyorsun?
Abi.
Değil de. Attı
Aşağıdakine vereceğim abi, ağzında gol. Hayırlı akşama görüşürüz.
Evet.
Bravo be, eline Tekrar döndür.
Sarılalım mı? Olmuyor mu?
Ver sana şuna vurayım.
Helal lan.
Arkadayım.
Aman
Oy amına koyayım.
Güzel.
Amına koyayım.
Güzel.
Meliye mi?
Babalar sözünü tutar ha.
Öbür maç bu en son maç dağlara taşlara vuruyor. Taraftar alkışlıyor.
Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Kerem Aktürkoğlu'nun üzerinde çok
Kaptanlığı al.
Maça başlayacağız.
baskı var.
Maça başlayacağız.
Bak, başlayana kadar konuşuyoruz. Kerem Aktürkoğlu'nun başında da çok büyük baskı var. Ya ben sana şöyle söyleyeyim. Bayern Münih maçında Ya amına kodum ne diyeceksin?
Ya sikeyim ya.
Söyle söyle yarak.
Ya bir sus da maça başlayalım. Adamlar
Ya başla ben mi amına kodum durduruyorum maçı ya?
Yarrak kafası ya.
Ya gerizekalı ya. Ben mi oğlum durduruyorum amına kodum ya? Sanki başladı da amına koyayım konuşuyoruz ya.
Yani.
Gerizekalı ya amına kodum salağa.
Amına kodum sana.
Bayern Münih maçını Icardi daha net pozisyon kaçırdı. Kaydı unutuyoruz gidiyor amına. Nasıl alıyorsun oğlum kayıt bu arada? Ben alamıyorum amına.
Ya siktir yaşın yetmesin.
Orada ikincimiz var.
Geçti atma.
Çok güzel, çok güzel.
Yok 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 yok.
Devam et, devam.
Bakasetas pası. Ya mal ya. Sıkıntı yok.
Bir daha abi.
Hele perdeci Osman.
Orta Kaan.
Oy.
Ya siktir düştü lan. Helal lan.
Olur.
Ananı sikeyim ne güzel top.
Yemez.
Ben abi uyumasan top sende ha.
Ha?
Uyumasan sende top.
Offside'dan çıktım orada ama.
De Bruyne pası.
De Bruyne götten sikti. Kurtağı gibiyim şu an, sevgilisine parmak atıyor.
Gel Efe.
Hakan'ın çıkar Tayfur Bingöl amına.
Aynen öyle şu an.
2000 göl amına.
Kutsal Tayfur karışımı bir şey.
Aldın onu. Ay amına bana gelsin bu top ya.
Oğlum bekine gel. Adam gözünün içine bakıyor.
Emre abi bir tık açıkta dursan gelecek sana.
La oğlum manyak o pozisyon öyle.
Götümün dibindesin amına koyayım.
Lan Kamil o pozisyon öyle gelişti. Sanki her zaman götündeyim.
Ya ben her zaman sen götünde misin dedim amına koyayım.
O zaman daha ne oğlum?
Rafa'da sayfada Kamil ya.
Panzeri duydunuz mu? Ver ver. Al.
Al işte amına koyayım ya.
Lan ne attım işte.
Gel arkama.
Ananı sikeyim be.
Amına koyayım.
Helal olsun.
Aldır arkaya.
Olsun.
Gol. Gol. Bak çömlekçi golü amına kodum.
Amına kodumun 66 numarasına gitti bir hareket.
Geç, geç hadi.
Ne gol attık ama ananın anlamına. Ne güzel çıkıyor
Ya birinden amına koyayım sanki ezan okuyor böyle. Arkadan Kur'an okuyor biraz.
Oğlum işte kimden gelirse bilmiyorum da
Zoruna mı gitti? Zoruna mı gitti?
Yahudi pezevenk işte.
Abdest aldı Kur'an okunur ya.
At artık şunu Cankut'a ha. Ha?
Gökmen abi yazdığın amını siktim manyağı.
Oğlum bomboşum. Lan
O ne? O ne golü?
Rahat ol.
Kaçırdı sandım amına koyayım.
Oyun görüşü.
Sen mi senin?
Orada canla mı oynuyorsun orada? Öyleyse at. Yok öyleyse atma diyordum da.
Yok ya.
Mido.
Gençler ne yapıyoruz?
Atar rahat ol da.
Oha amına koyayım ya.
Koşuya bak abi.
Aa penaltı.
Sen
Ya,
Gökhan abi bana versin, bana versin.
Yalan
Ne olur bana versin. Ne olur.
Arkaya verin hadi.
Ne olur amına.
Oğlum adam süper boş yapmayın amına koyayım.
Ya ver.
Hakikaten bence de oğlum fanteziye gerek yok. Adamları yeneceğiz, yenelim ya.
Ya oğlum adamı taşağdan önemli.
Cankut.
Al. Adamı 4 numara.
Penaltı 66 amına koyayım ya.
Adamı taşağdan önemli değil görüyor musun?
Helal be.
Oy, herkesin iyi penaltı attı amına.
Ataberk'in değeri değil amına.
Panzer'in götüne girdi.
Adamsın Cankut.
Atsın
Oy bak bak sevince bak amına.
Ha. Bak bak bak. 4 numara.
Panzer'in götünden girdi.
Havada.
Oğlum duaya başladık. Takım bak nasıl oynuyor gördün mü? Arkada dua çalıyor. Nasıl takım top oynuyor? Tak.
Dua çalıyor amına koyayım. Müzik mi lan bu? Ya
Ya oğlum ya. Ne mısın oğlum sen ya amına koyayım.
Müslüman geziyor. Dua çalınıyor dedi amına.
Ya sen de amına koyayım sen algını sokayım.
Ben de beyin yok amına koyayım.
Ya.
Beyin, sen de beyin yok.
Oğlum sen konuşma fazla. Şu ikinci kattan Düşe düşe.
Siktirin amç tarzı. Yok amına.
İkinci kattan düşe düşe amına koyayım. Ne hale geldim ya.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan harbi ben iki ay dışarı. Nazar olursun.
Döndür döndür aşağı.
Görüyorsunuz bak ben bunu yapmak bunu yapmayın. Yapmayın.
Kaan senin ben kafana sokayım Kaan.
Ama
Oradan top istiyorsun ya.
O topu sen de atmadın desem bana.
Salak mısınız? Orta
Yeni maça geçsek ya.
Ama gördün mü?
Mal offside'ın sonuçta.
Yapmayın ya.
Gördün mü bak.
Gerizekalı ya.
Sağ bol.
Konuşma amına
Sağ bol.
Gerizekalı konuşma fazla ya.
Sol bol.
Offside'tasın değil mi? Offside'tasın.
Sağ bol. Sol bol. Sağ bol. Sol bol. Sağ bol.
Gökhan abi.
Ha.
Konuş ya böyle. Kontrol edemiyor ya.
Bak bak bak.
Bu topu bile kontrol edemiyor ya.
Yapma yapma.
Bak. Ne yapayım?
Ya of
Bu daha iyi değil mi amına koydum şimdi yapma diyorum bana.
abi. Neyse Bursa küfür şimdi 17.
Bak. Sağ bol sol bol yukarı. Bak şimdi.
Bak hop.
Ya abi, tek top oyna.
Tek de oyna oğlum ya. Bomboş oğlum Gökmen ya.
Sırtım dolu ama götüm dönük nasıl pas atayım size? Yemişsin kafayı amına koyduğum.
Bak oynanıyorsun.
Cankut
Ya senin atacağın pası havadan atacaksın ya.
Ya oğlum şu salağa atma oğlum. Salağa atma amına koyayım ya.
Ben
Sikeceğim ben şimdi ya. Amına
Salağa atma oğlum.
yok ben Cankut hata benim ama Cankut havadan atmam lazım sadece.
Bak işte oğlum ben diyorum oğlum salağa atmayın oğlum.
Ya oğlum, salak
Böyle tribünden düşüyorum amına koyayım ya durun.
Oğlum pasa bastım ayağını boşalttı görmedin mi? Mal
Ya oğlum diyorum salağa atmayın bak.
Bilo seni sikerim.
Cankut özür dilerim orada havadan atmam lazım sana ya.
Senin o şeyine vururum ha. Amına koyayım.
Oo.
Oo, sağ bol. Sol bol.
Oğlum iyice sıçtınız amına koyayım.
Amına koydum omlet nereye gidiyorsun amına koyayım öyle.
Oğlum ne güzel oynuyoruz ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Ya niye acaba?
Ben size diyorum yeni maça geçelim.
Hep senin yüzünden. Eyvah. Ako bitirdim.
Aa güzel müdahale edin lan.
Nasıl Atabek? Beğenirsen seversin Atabek.
Oğlum bu nasıl pas amına koyayım?
Değil mi Ata?
Yukarı lan yukarı lan yukarı.
Oh, yukarıdan yukarı.
Rahat ol oğlum. Rahat ol.
Amına sikeyim pas atsana. Amına kodum ya öyle gol mü olur? Tek gibi gol amına kodum ya.
Oğlum bu iyiydi bak. Bu harbiden iyiydi.
Bunu bekliyordum en baştan beri.
Ha? Ya ha. Senin harbi o senin o.
Mal amına koyayım ya.
Ama o yosun saçlarını sikeyim senin benim.
Geri zekalı, geri zekalı.
Ben bir daha bak.
Oğlum bu adam atmayın ben boşuna demiyorum
konuşuyorum.
Ya.
oğlum bak. Oğlum ben boşuna demiyorum oğlum bu adam atmayın diye ya.
Şerefsiz. Önümde adam bile yokken pas atıyorum. Amına koyayım, bana atıyor. Anasını sikeyim. Bana bakın hiçbir şey demeyin tamam mı? Ben kaleye vuruyorum abi. Gol falan
Amına koyayım.
Ya sen ne abi ne diyorsun <laughs> koçayım de oğlum.
Gol falan
Senin yosun saçını sikeyim harbiden ben. Kaan vur ileri. Çok güzel. Çok güzel. Senin de kafanı sikeyim ha. Pasını sikeyim senin de.
Oğlum nasıl kaçtı o?
Siktir git lan.
Oğlum senin gerçeğin bu oğlum.
Nasıl kaçtı? Atabek.
Günaydın kendini
Atabek.
tanıman güzel olmuş.
Atabek bomboş kale. Kaleci yok. Gitti topu dışarı attı. Amına sikeyim.
Ya,
Ya abi, sana bir şey diyeceğim abi.
Abi yine
Sana bir şey diyeceğim. Sen bu ortamı nasıl bıraktın gittin abi? Sen nasıl bir insansın ya?
Kardeşim çalışıyorum, yorgunum, cevap veremem şu anda.
Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun abi ya. Çık git buradan ya. Vallahi sesini duymak bile istemiyorum.
Oha be kardeşim.
Ayıp oğlum Melih ya.
Yapılırım buraya aşağıda ya.
Seninle hukukumuz var Melih.
Hukuk.
Raşit.
Geliyorum ben, benim adamım boşta.
Gelme ama.
Daha iyi.
Allah. Babanım amına koyayım hallerden konuşuyorsun ya. Sikeceğim şimdi seni de.
Daha iyi, hadi hadi git. Git amına.
Oğlum bu Melih yok da ne kadar rahatlık lan. Bu sikkire niye geldi?
Ya harbiden ya. Video var ya, Bu saat bir günde iki kere amına koyayım.
Geçen aynısını ben dedim.
Nereden geldi bu Melih abi?
Aşağı yavrum benim. Gökmen abi şu sesini aç sikeceğim seni ha. Geldik amına koyayım.
Lan Gökmen Erdoğan nerede ya?
Gökmen niye konuşmuyor lan?
Tamam işte bu indirdim.
Onu açıp kaçıyor.
Beyler arkadaşlar sohbet.
Amına ne kadar verdin zaman?
Mağaraya giriyor.
Lan yakma lan sigara bakalım. Siktir lan. Amcıklar uzaklaşın amına koyayım.
Oğlum bu Melih de arkadaşlar da aynı amına koyayım.
İki Melih atman gerekiyor.
Abi sen niye defans
Arkadaşlar daha var amına. Ya bu ne yapıyor?
Video amını
Ya rahat oğlum, o adam önündeydi, sana orada atamaz mı?
Abi şunu ortaya dönsenize ya.
Melih hiç forvet oynadı mı?
Yok kanka, orta saha defans oynadı.
Oğlum bunda yetenek yok ki. Ya, şimdi
Kanka arka direk alırsana. Mido vurur amına koyayım.
Yazdı.
Aman sikeyim.
Aman aman. Ben dedim yazdı diye.
Helal lan.
Aldım ben onu.
Terse kaldım ben gidiyorum.
Olsak yok.
Çok güzel bu.
Attın onu Cankut.
Bravo. Çok güzel oldu.
Melih oyun açışını gördüm.
Girmeyin abi, ata gelene kadar girmeyin.
Tamam ben geliyorum 30 saniye bir dakika.
Osurdu sıçtı amına.
Neydi amına?
Kimdi Melih o?
Amına koyayım. Götünü sikeyim.
Kaan mıydı?
Ne olacak oğlum? O patlak göt başka kimde var amına koyayım ya.
Abi adam sıçtı ama harbi abi.
Sıçtı amına koyayım altına.